Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'ıma şükürler olsun ki iyiyim. Evimdeyim, mutluyum, huzurluyum. Günlerim bu şekilde geçip gidiyor. Sizler de nasıl geçiyor, nasılsınız? Ne bileyim, iyi misiniz? Bir sıkıntı var mı? Aşağıda yorumlarda buluşup konuşup sohbet edebiliriz. Tabii ben birazcık kısa kısa cevaplar veriyorum, farkındayım. Hemen teşekkür ederim, teşekkür ederim deyip geçiyorum. Çünkü bazen çok yorum olunca herkese böyle ayrı ayrı pek yetişemeyebiliyorum bazen. Elimden geldiği kadar zaten yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Görmediklerim falan oluyorsa arada gerçekten özür dilerim. Bilerek yapmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Daha sonra ilk önce size bir şey göstereceğim. Sonra da açıklama yapacağım. Merak edenleriniz var. Fark edenler var. Fark ettiği halde yazmayanlar var. Öyle. Şimdi yap, hani bir duvara süs yapmıştım ya böyle kendin yap videosunda. Böyle çubuklarla birleştirip siyaha boyayıp hemen küçük koridora asmıştık. Onu size göstereceğim. Onun içine resimleri yapıştırdım. Nasıl olduğuna dair gerçekten yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Eşime gösterdim, bayıldı, çok mutlu oldu, çok beğendi. Aynı şekilde ben de çok beğendim. Baştan bu ikimizin de beğendiğini belirteyim ama sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Bir dünya söyleyeceğim şey var. Şu an kameram benim acayip derecede kasıyor. İnşallah bu kasma olayı size geçmiyordur. Nasıl kasıyor derseniz hareketlerim böyle yavaşlıyor gibi. Ben konuşuyorum sanki ağzım sonradan oynuyor gibi. Sonradan sesim size gidiyormuş gibi şeyleri şu an hissedebiliyorum. İnşallah size yansımıyordur. Gerçekten yansıyorsa çok üzülürüm. Çünkü bu durum beni çok üzüyor. Zaten her videomda hemen hemen söylüyorum. Telefoncuya da götürdüm. Hiçbir şekilde bir çözüm bulamadık. Kaskoya yollamak gerekecek. Onun yerine bana telefon verecekler mi falan. Hep sıkıntılı işler. Neyse, bu konuyu fazla uzatmayayım. Size söylemek istedim. Sadece hemen yaptığım şeyi bir göstereyim. Beğenecek misiniz? Şuradan azıcık ucundan göründü şu an. Yanına doğru gidelim. Arkadaşlar böyle bir şey yapmıştım. Hiç görmediyseniz kendin yap videosu olarak yapmıştım. Videom var, bakabilirsiniz nasıl yaptığımıza dair. Bunların normalde içi bomboştu. Ne bileyim, otururken bir anda aklıma geldi, dedim böyle bir şey yapsam nasıl durur acaba? Sonra kalk Hakime dedim, oturup durma, böyle bir şey yap bakalım dedim. Benim gerçekten de Adem de söylediğim gibi çok hoşuma gitti. Size şöyle resimlerimizi de birazcık yakından göstereyim. Bu resimleri koymayı tercih etmiştim. Burada Kahramanmaraş'ta teras kafedeydik. Kahve falan içiyorduk. Yani o teras kafeyi de çok beğenmiştim gerçekten. Böyle bir fotoğraf çekilmiştik bir anı olaraktan. Bu resmimi koydum buraya. Burada da yine Kahramanmaraş'taydık. Yeşil göz müydü? Yeşil gözlü büyük ihtimal. Yeşil göl ya da pardon. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum adını. Oraya gitmiştik. Orada çekilmiştik bu resmimizi de.
Burada da arkadaşlar Manavgat'ta gemi turuna binmiştik. Gemideydik. Gemideyken çekildiğimiz bir resmimizdi. Bu zaten biliyorsunuz nikah resmimiz. Şöyle biraz odaklasın. Evet. Öyle bir resim. Şuraya da küçük bir tane kestim ortaya da. Burada da yine aynı nikah resmimiz. Buradaki de evet yine nikah resmimiz. Buraya da bunu koymak istedim. Burada da şöyle bir resmimiz var. Yine nikah. <laughs> Bunları tercih ettim. Burada da arkadaşlar nişandaydık. Nişan resmimiz bu da. Üzerindeki de nişan elbisem. Barış'ın da nişan elbisemle aynı bir kravat. <laughs> Böyle çekildik. Bu da normal bir kafede çay içiyorduk. Öylelikle çekmiştim. Bu resimleri koymaya tercih ettim. Bura böyle ikimize özel bir alan olsun, resimlerimiz olsun diye düşündüm. Bir de kendi emeğim falan olunca insan daha çok hoşuna gidiyor. Benim yani öyle inanılmaz çok hoşuma gitti. Zaten koridordan girer girmez hemen böyle bu resim çıkıyor karşımıza. Işığı kapatalım. Hemen bu tarafa doğru döndüğümüzde de bunu da kendi el emeğimle yapmıştım. Bunu da videosunu çekmiştim sizlere. Sadece bunun bir tane şu gülden düştü. Oraya geri yapıştırırsam eksiği tamamlamış olacağız. Ama bunu da çok seviyorum. Ne bileyim yani hoşuma gidiyor. <laughs> Bunu da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten benim içime çok sindi. Yüzümden de anlaşılıyordur. <sighs> Evet, asıl konumuza dönelim. Biliyorsunuz geçenlerde Barış iş için şehir dışına gitmişti arkadaşlar. Kırşehir'e gitmişti ve 21 gün orada kalmıştı. Daha sonrasında geri gelmişti. Bir hafta falan yine evde birlikte kaldık. Daha sonra tekrar gitmesi gerekiyordu. Çünkü temelli gelmemişti. Orada çalıştığı yerde malzeme gelmediği için orada boş boş bekleyeceğimize ailelerimizin yanına gidelim, birazcık da dinlenmiş oluruz diyerekten buraya gelmişlerdi. Artık malzeme gelince tekrar yarım kalan işlerini tamamlamaya gittiler. Pazar günü gitti. Pazar, cumartesi gece gitti de pazar diyeyim. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bugünle birlikte 5 gün oluyor arkadaşlar. 5 gündür Barış yok. Biliyorsunuz Ummane arkadaşım, onun hani eşi de Adana'ya gittiği için birlikte kalıyoruz kaç gündür. Bu şekilde evdeyim. Ejder'i soranlar olmuş. Ejder burada arkadaşlar, yanımda. Sadece videolarda göstermiyorum. Yani aynı durumlar, bir sıkıntı yok. Sadece iş için gittiği için. Mecburum, ne yapacağım? Bekleyeceğim tabii ki de yani. Sonuçta ekmek parası. Ve temelli gitmedi sonuç itibariyle. İşi bitince gelecek zaten, 1-2 haftaya gelmiş olur. Hayırlısı olsun hakkımızda.
Evde oturduğun yerden kimse kimseye para vermiyor. Mecbur çalışacak. Otellerde turizm bu şekilde olduğu için bu iş daha uygun olduğundan dolayı ilk gittiğimde çok zorlanmıştım. İnanılmaz zorlanmıştım. Her gün ağlıyordum falan peşman. Gerçekten çok mutsuzdum. Bu gittiğinde de aynı şekilde ilk gün çok ağladım. <laughs> Çok üzüldüm, çok ağladım. Yine eksikliğini hissettim. Daha sonra gün geçtikçe alışıyorsunuz zaten ister istemez. Gündüzleri sıkıntı olmuyor. Sadece biraz geceleri insan böyle arıyor yani ister istemez. Ah diyor hani 6'da gelirdi, 7'de gelirdi, yemeğimizi yerdik falan gibisinden. Ama işte umarım da arkadaşım da yanımda olduğu için pek sıkıntı yaşamıyorum artık. Daha çok alıştım diyebilirim. Allah'ım sağ salim kavuşmayı nasip etsin. Yeter ki sağlık olsun. Hani oralarda bir şey olmasın. Bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta sonra gelsin. Önemli değil ama yeter ki sağlıklı olsun. Benim için önemli olan o. Bu şekilde yorumlarda da yazmışsınız. Hani bir iki kişi yazmış hani Ejder nerede, Barış nerede, görükmüyor gibisinden. İşte olduğu için görükmüyor. Ha şu da var. Burada olmuş olsaydı da her gün, her dakika videoma çıkamazdı. Burada da çalışıyor olacaktı. Sadece akşamları görme fırsatınız olurdu. Bu şekilde bunu da açıklayayım. Zaten dedim yani siz az çok anlamışsınızdır videolarda görmeyince. Akşamları, geceleri, gündüzleri. Dedim zaten söylememde bir sakınca bulmadım bu sefer. Söyleyeyim dedim. Ben de rahatlayayım. Siz de rahatlayın. <laughs> Yok. Öyle. Saat şu an 3.30'a geliyor. Oturuyorum. Bir şey yapmıyorum. Havalar biraz serinledi. Vallahi çorap giydim yani. Normal üşümüyorum ama ayaklarım çok üşüyor. Çorap giydim, oturuyordum. Dedim kalkayım bir video çekeyim birazcık dedim sohbet edelim. Hep yaptığım şeyi göstereyim dedim sizlere de. Böyle yine ayrı kaldık. Yine ayrıldık Kociş'le. Ama kavuşmak, hani sonunda kavuşmak varsa özlemek çok güzel. Gerçekten biraz da iyi olduğunu düşünüyorum böyle. Hep dip dibe, hep dip dibe. Nereye gidersek birlikte hep dip dibe. Ama böyle araya birazcık hani mesafe girince, özlem girince sevgin de daha çoğalıyor. Aşkın da, özlemin de, her şey daha da çoğaldığını hissettim. Arada böyle iyi oluyor ama sık olmasın. Yani yine yanımda olsun. Diriliş izlemesini bile özledim yani, inanır mısınız? Horlamasını. <laughs> Hep özledim. O şekilde. O zaman birazdan bir şeyler yaparken görüşürüz. Saat 5.30 arkadaşlar. Bir kahve içesim var ama soğuk değil, sıcak. Sıcak sütlü kahve. Ama bunun için öncelikle bir süte ihtiyacımız var. Bir de cezveye. Dökmeden burada doldurabilir miyim? İnşallah. Tamamdır. Hemen altını yakalım.
Ve sütümüz ısınsın. O süre zarfında siyah kahve, yani klasik çözülebilir kahve. Sırf bunu da video çekmek için aldıydım. Normalde pek içmezdim. Neyse ki bugün işe yaradı. Şöyle bir tatlı kaşığı atayım. Yetmezse tadına göre de ilave edeceğim. Bir de şeker. Ben çok şeker seviyorum arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Alın 2 tatlı kaşığı attım. Hatta 2 çeyrek. Şimdi ne yapıyoruz? Sütün kaynamasını bekliyoruz. Artık kaç saate kaynarsa. Yani bunu Türk kahvesi yapınca bile bayağı bir geç kaynıyordu. O yüzden bununla yapmıyorum devamlı Türk kahvesini. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Bekleyelim bakalım. Bunu da attım böyle. Bekliyorum. Buralar battı. Bulaşıklarım var. Çöplerim var. Oralar yerleştirilecek. Vallahi bilmiyorum. Tüp silinecek. <laughs> Ama bıraktım. Bugün bıraktım birazcık yani. Salıverdim. Sadece evi süpürdüm. Başka hiçbir şey yapmadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Çünkü canım istemiyor. Bu kadar basit, canım istemiyor. Bugün de böyle koyvereceğim etrafı. Sonuçta oturma odam iyi, düzenli yani, temiz. Burada güzel. <laughs> Daha ne olsun. Akşama kociş de gelmiyor. Akşam Ummani gelecek büyük ihtimalle. O sıkıntı yok yani. Her halimizi gördüler. Şerife de, Şerom da, Ummani de her halimi gördü. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Bununla bunu da karıştıracağım. Siz de her halimi gördünüz artık benim. Zaten ne kadar yapsam da beğenmiyorsunuz. Gelenim gidenim de yok. Ondan istemiyor canım. <laughs> Burada da birazcık bunlar hava alsın diye çıkardıydım. Artık içeri girme vakti geldi. Sizi bir içeri götürelim ama bunu temizlediydim ben. Yine şey olmuş. Şöyle şuraya. Evet. Geldiniz yerinize. Anneciğim, anneciğim. Şşt, şşt, şşt. Ayrıl. Ay, süt kaynadı mı acaba? Nerede? Kımıldama bile yok. Neyse bekleyelim. İnternette izlediydim, bir tane kahve var. Dolgona mı, Dalgona mı neydi? Bir tane bir şey kahvesi yani. Böyle benim hani buzlu yaptığımda böyle çalkaladığım falan ayarladığım, köpük yaptığım üstüne ona da buna da yapıyormuşsun aynısını da.
Hiç vallahi uğraşmak istemedim. Yani o da sütlü kahve, bu da sütlü kahve. Onun tabii sunumu falan güzel de dedim bunu böyle direkt hemen sütü ısıtayım da dolduruvereyim, döküvereyim dedim ya. Hiç uğraşmak istemedim bugün. Bir açılışa bakın. Açılışı ne kadar enerjim, ne kadar enerjim. Şimdi de düştü enerjim. Bilmiyorum neden. Kaplumbağa deden. İğrenç esprilerim var. Süt hadi bakalım gelmek üzere. Yavaş yavaş sanki kaynıyor. Şöyle bir daha ben karıştırayım. Elim yandı. Elim yandı. Geceden ördüm saçlarımı da bu arada. Ördüydüm. Sabah bozuldu tabii uyandıktan sonra. Sonra tekrar ördüm. Öğlen gibi tekrar bozuldu. Bozuk saç seviyoruz. Hadi boş yapmayayım. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar. Gelmek üzere, üstü köpük oldu sütün. Her an gelebilir. Yavaş yavaş kaynamak üzere. Tüpüm çok kirli, göstermek istemedim. <laughs> Göstereceğim kadar gösterdim tüpü kirli. Evet evet, geliyor geliyor. Kapatalım. Hop. Hop. Hemen dökmek zorunda kaldım. Süper. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi böyle karıştıra karıştıra eritiyoruz. Kahve yapmasını da gösterdiğime göre artık bunu rahatlıkla içebilirim. Şekeri azsa bir daha dolduracağım. Hemen tadına bakalım. <clears throat> Birazcık daha şeker lazım. Ve bir kaşık daha şeker. Ne yapayım, bardak büyük. Hadi bana afiyet olsun. Kahvemi içtim arkadaşlar. Şöyle oturuyordum, Barış'la falan konuştum birazcık. Ondan sonra şöyle dolandım YouTube'da kimler ne paylaşmış falan diye baktım falan. Sonra dedim hani size de sorayım. Benden ne tür içerikler? Yani en çok benim videolarımda neleri seviyorsunuz? Hani yemek videolarını mı seviyorsunuz? Temizlik mi seviyorsunuz? Zaten yakın zamanda böyle deli gibi bir temizlik gelecek ama bu sefer harbi temizlik gelecek. Mesaj, ay mesaj sesi durun. Harbi deli gibi böyle yani bir temizlik videosu gelecek. Hazırda bekleyin. Havalar hafiften soğumaya başladı bu arada arkadaşlar. Çorap giydim ben, söyledim mi bilmiyorum ama fayanslar buz gibiydi. Onu da bana belirtirseniz çok sevinirim. Bilmiyorum, yeni gelenler için tekrardan bir soru cevap videosu gibi ya da hakkımda merak ettikleriniz gibi gibi bir şeyler çekmemi isterseniz de yorum olarak bırakırsanız ben de topluluktan sorarım. Hani soru cevap videosu isterseniz bana sorularınızı sorun diye topluluktan sorarım. Siz de topluluğa yazarsınız. Arada topluluğuma da bakın yani.
Birazdan büyük ihtimal Ummani gelir. Yemek falan yeriz. Bugün de A101'in aktüel ürün günü. Bir tane hamur dağıtıcı var ya, böyle sıkıyorsun hamur akıyor falan. Ondan çok almak istiyorum. 30 TL. Bilmiyorum, belki alırım Ummani ile gidersek. Bir sorayım Ummani'ye de, Barış'a da bir sorayım tabii ki de. Ayağını yorganına göre uzat demişler. Duruma göre bakacağız. Bu arada başlıklarda artık izlenmelerim hani birazcık düşüyor, bir çıkıyor, bir düşüyor. Hani normal olarak hak veriyorum hani herkese. Başlıklarımı güzel seçemiyorum. Merak edici bir şeyler olması lazım ki millet izlesin. Mesela eşim gitti çok ağladım dedim. <laughs> Herkes izledi. Ne bileyim, başlıklara dikkat etmeye çalışacağım. Biraz abartılı başlık da koyabilirim sırf izlenme için. Bunu da söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Evet, dünkü yemeğimden vardı arkadaşlar. Onu hemen koydum işte. Ummani gelmeyecekmiş bugün. Biz de yeriz artık Ejder'le. Ne var kanallara da bir bakayım.
Belgeler işte.
Ben şovun haberini seviyorum bu arada. Ha.
Çalışanlar aman dikkat, bundan böyle Covid-19 önlemleri
Şovu dinleyelim. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Film başladı. Bir Zamanlar Çukurova. Normalde bunu hiç ama hiç izlemediydim bu zamana kadar. Geçen hafta birazcık böyle bir saatliğine falan bir baktım. Hoşuma gitti gibi. Bugün de televizyonda bir şey bulamayınca dedim bir bakayım. Bir Zamanlar Çukurova'ya bakıyorum şimdi. İşte bu saatlerde en çok aradığım saatler. Tek kalmak birazcık zor geliyor her konuda. Yani market olsun, gitmek olsun, her konuda biraz zorlanıyor insan. Ne bileyim, şu an oturup muhabbet edeceğim bir insan olmayınca o da kötü. Yani Barış'tan bahsediyorum arkadaşlar, konuyu anlamayanlar için. Özledim be ya. Hayırlısı olsun. Bulaşıklarımı falan yıkadım. Kek yap dedim ya geçen. Bir tabak kek yedim şimdi. Yani bir dilim. Tabak değil. Koltuğu açacağım. Yatağımı yapacağım. Artık yavaş yavaş yatarım. Videoyu da burada sonlandırayım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.